Tekrar merhaba arkadaşlar, yine ben, yine yepyeni bir oyun Movie House oynuyorum bugün. Bakalım nasıl bir oyunmuş, Movie House'umuza neler varmış. 1980'lerdeyiz. Hoş geldin diyor. Tamam, bizi direkt oyuna sok sen, biz keyfimize bakalım. Company name'im, ben böyle Kingsel'den devam edeceğim. Logomuzu seçelim. Logomuz ne olsun? Gözlük olsun. Güzel. Bastık. Bir tane yazıcı aldık. Ne yazacak? Her hepsinin özellikleri varmış. Creativity ve craft. Craft ne? Creativity ne? Creativity önemli. Isaac Baldwin'de aldım. Yaratıcı insanlara ihtiyacımız var. Tamam, şimdi ne alıyoruz? Script. Script yazarına ihtiyacımız var. Drama ile başlayalım. Dramayı severiz. Allah'ım ağlıyorum. Drama. 36 gün diyor. 36 gün iyidir. %100 tamamlayalım. Writers'ımızı hemen koyalım buraya. 36 gün boyunca Allah'ım ağlıyorum'u yazmaya başladı şimdi bu arkadaş. Günler biraz hızlı geçiyor. Günleri hızlandırabiliyoruz da tabii. Şimdi Isaac Baldwin ne istiyor benden? Directing istiyor. Tamam. Settingimiz ne olsun? Çok saçma ya. Bunlar da drama olmaz ki ya. Fairy tale olsun o zaman. Hero'muz ne olsun? Hero'muz Child Hero olsun tabii ki. Düşmanımız ne olsun? Polis olsun. Yok, polis olmaz. Polis olmaz. Fairy Tale'da conspiracy olur. Tamam, güzel. Böyle tamamız. Arkadaşa yolunu da verdik. Hızlı hızlı gidelim. Hemen filmimiz güzel gidiyor. Mis. Para gidiyor tabi. Ne diyor? Rise of Videotape. Video tape'ler piyasaya sürülmüş. Tamam. Ne istiyorsun? Scriptimiz bitti. Allah'ım ağlıyorum. 6'ya 6. Güzel. Yeterli. Yeterli yeterli. 10'a 5 gibi hani o boka yaramadı ama Evet. Şimdi filmi artık çekmeye başlayacağız. Bir tane direktör tabii önemli. Direktörsüz film çekilmez. Burada daha çok craft'a önem vereceğim. Ya da böyle eşit eşit gidelim. Burada eşit gidelim. Bu kadar alanda çekeceğiz herhalde filmi. Öyle gözüküyor. Sen filmi çek. Filmi nasıl çekeceğiz? Ha, produce diyeceğiz. Tamam. Bu filmi budget'ımız şimdilik short film çekebiliyoruz. Kısa film çekeceğiz. Olsun. Olsun. Hiç problem yok. Devam. Direktörümüzü de seçtik. Oyuncu falan acaba buluyor muyuz? Oyuncu bulmuyoruz herhalde. Paramız durmadan eksi eksi gidiyor. Olsun. Biraz hızlandıralım. Bu yine büyük ihtimalle benden direktif isteyecek. Aynen öyle. Casting call'lar için para ayır diyor. Mecbur D ayıracağız. C ayırırsak bütün para gidiyor. Casting biraz dandik olacak. Seni beni oynatacak yani. Evet. Ne için istiyorsun? Ha, leading'e birini seç diyor. Leading aktörümüz bu olsun. Supporting aktörümüz de mecbur bu olacak zaten. Güzel. Devam. Uuu, her şeyi ayarlamamızı istiyor bizden. Baya neye ne kadar para vereceğiz. Supporting cast çok önemli değil. Onu biraz düşürebiliriz. Props ve efektler oldukça önemli. Böyle iyi. Tadından yenmez. Bu kısa filmle piyasaya bomba gibi bir giriş yapacağım. Aa, bu arada bunu bak orada yanlış yaptım. Bunu bekletmeyeceğim. Allah'ım korkuyorum. Hemen yeni korku filmimizi yazdıralım. Şöyle. Yazıcımız da burada. Korku filmimiz bir yandan yazılsın, bir yandan filmimiz çekiliyor. Isaac Baldwin bizden şey istiyor. Korku filmi. Korku filmi nerede geçsin? Ancient Ruins'de geçsin. Ancient Ruins'de Priest olsun. Villain'ımız ne olsun? Devil Incarnate olsun. Evet. Şimdi oldu. Biraz böyle doğaüstü bir korku filmi yapalım.
O zaman güzel olur. Evet. Trouble on the set. We need to show the passage of time in sequence, but everyone has forgotten how. Uf, bir 5K harcayalım. Yoksa sıkıntı yaşayacağız. 5K harcayalım, hemen dışarıdan yetkili birini çağırdık. İşi çözdürdük. İlk filmimizden patlarsak büyük sıkıntı olur. İlk filmden patlamayalım. Evet, production'ımız bitti. Allah'ım ağlıyorum. Çok iyi. Güzel. Dramada arkadaşımız da biraz ilerledi sağ olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi distributor bulmamız lazım. Bu filmi yayınlayacak birisini bulmamız lazım. Filmimiz burada. Arkadaşlar, filmimiz hazır. Festival, şu festivale gidelim. Festivale başvuralım. İyi filmler var. İyi filmler var. 5K'yı verdik. Festivalimize başvurduk. Tamam. Güzel. Festivalimiz yolda. Bu arkadaş filmi sanırım bitirdi. Güzel. Yine 6'ya 6 oldu. Hiç new best falan değil. Zaten 6'ya 6'ydı. Yani bir tık saçma oldu o iş. Evet. Yeni filmimiz Allah'ım Korkuyorum. Short filmden yine %100 hiç çizgimizi bozmadan. Şimdi bu arkadaş yeni bir şey yazabiliyor mu? Aha, ne oldu? Festival geldi. Bir şey yaptım ama inanın anlamadım. Bir tur daha drama yapalım. Gözlerim şişti ağlamaktan. Filmimizin adı, yeni filmimizin adı Gözlerim Şişti Ağlamaktan. Film festivali o arada devam ediyor. Bu arkadaş bu filmi çekiyor. Yine mecbur budget'ımız bu olacak. Bu budget'ı böyle yapıp arttırabiliyoruz. Biraz arttıralım. Bu korku filmimiz önemli. Korku filmine biraz para harcayalım. Biraz para harcayalım. İlk festivalimizi yaptık. Moralimizi etkiliyormuş kazanırsak kaybedersek. Happiness'ımızı... Ha, önce filmimize bir bakalım. Filmimizde yeni elemanlarımız var. Bu ne demek? Bunu aldığımız zaman %10'unu geri iade ediyormuş bize. Bu neymiş? Bu da fanları. Fanı daha fazlaymış. Bunu leading'e aldık. Bunu da sporta alacağım. Tamam, sizi kes dedik. Şimdi bu mutlu, bu da mutlu. Tamam, siz mutlusunuz. Şimdi yeni şeyimiz.
Burada geçsin. Skyscraper'ın içinde geçsin. Oo, bu burada çalışıyormuş. Evil Child olsun o zaman. Şu short ya güzel kardeşim. Tamam sen mutlusun, ben seni anlıyorum da. Korku filmi. Uuu, korku filmi var ya, tamamen böyle olmalı. Ben seni anlıyorum, sen mutlusun. Tamam sen mutlusun. Tamam onu anladık. Lütfen. Festivale gitmek istiyorum artık. Research page'den yeni bir şeyler araştırabiliyormuşum. Şu süreyi bir artık durdurabilir miyim? Her şey çok hızlı olmaya başladı. Allah'ım ağlıyorumla biz birinci olduk mu? Olduk. Birinci olmuşuz. Ortalığı yakıp yıkmışız. Mükemmel. Yeni bir şeyler araştırabiliyoruz. Uuu, yeni bir janr araştıralım bence. Ne olsun biliyor musun? Aksiyon olmasın. Aksiyona paramız yetmez. Suç olsun. Araştırayım. Bir tane daha araştırabiliyorum sanırım. Romantik. Hadi araştıramıyorum. Bir tane araştırdık, tamam. Studio upgrade. Çok para. Paramız yok. Paramız yok. Para bitti. E ben parayı nereden alacağım? O da güzel. Biraz yavaş yavaş ilerleyelim. Çok hızlı ilerledim. Ortalık çok karıştı. Para durmadan gidiyor. Ben anlamadım. Para gidiyor da bu para ne zaman geri gelecek? Yalnız bak rekora gidiyor. 7'ye 7 yaptı bu sefer filmi. Sona doğru bir tane daha patlatırsa 8'e 8 kapatır burayı. Hadi oğlum. Mis. Çok iyi. Güzel. Seni tebrik ediyorum Isaac'cim. Tebrik ederim. Kendini aştın artık. Tamam, complete dedik buna zaten, bitirdik. Buna bir son trouble diyor. You need to film smooth track and shot. Artık para harcayamayacağım. O taktiği uygulayın. Devam. Isaac'cim sen bize bir film daha yaz. Artık bir crime yazmanın vakti geldi. Suçlu kim? Filmlerim özellikle isimlerinden büyük isim yapıyorlar. İsimleri çok iyi bir kere. Oradan kazanıyorum, öyle söyleyeyim. Ama benim anlamadığım şey, benim hiçbir gelirim yok. Benim bu filmleri bir şekilde satmam lazım. Festivale katıldık. Festivale katılarak yanlış yaptık. Oradan para kazanamadık çünkü. Benim artık filmimi bu sefer şey yapmam lazım. Şimdi önce bir research'ümüzü açalım. Ne açabiliyoruz? Studio upgrade'i mi yapabiliyoruz? Abi benim buna param yetmiyor ki.
Şimdi önce şuna bir direkt şunu verelim. Crime yaptık. Crime'da ne olabilir? O Riverboat olur. Hero'muz Double Agent olur. Güzel. Villain'ımız ne olur? Criminal olsun. Tamam şimdi. Tamam, bigger boat istiyorsun. İstiyorsun bunu da. Ya ben bunu nasıl yapacağım? Bana biri yardım etsin. Bu yapılıyor mu? Bu research deniyor mu bu? Ben anlamadım ya. Yani ben çözemedim bunu. Yani para kazanamıyorum. Para yok. Kimsede para yok. Millet karı gibi aç. Ben şimdi bunu produce değil abi. E tamam, sen bunu bir produce'la. Abi produce'larsan para kalmayacak ki ya. Hayır, şu an produce diyemem. Şu an distribute yapmam lazım. Şunu bir piyasaya sürelim. Uf, 25.000 verip risk mi alsam ya? O riski alacağım. Verdim 25.000'i. Box office profit. Ama yüzde alıyorlar. He, bak şimdi. Buna verdim. Buna verdim. Distribute'luyorum şu an filmi. Şu an filmim distribute'lanıyor. Crime'ımızı da yaptık. Crime filmimiz de hazır. Paramız bitti. Bu filmden parayı kırdık kırdık kıramadık. Daha hiçbir şey olmaz bizden. Ben artık stüdyo upgrade'i almak istiyorum. Ben bunu yaptım mı? Yapmışım. Tamam, bunu da açtık. Tamam, güzel. Bu acaba buradan para gelecek mi ya? Ne oldu buna? Yıldız diyor. Review. 10 üzerinden 7. 10 üzerinden 7. Daily Times'tan 10 üzerinden 7. Movie Club'dan 10 üzerinden. Müthiş müthiş. Bir eksi demesek de yani Ancient Ruins pek olmamış. Onun dışında gayet iyiyiz. Para akıyor. Para akıyor mis. Güzel güzel güzel. Hemen yeni filme. Hemen yeni filme başlıyoruz. Hemen yeni filme başlıyoruz. Üf, paralara bak. Suçlu kim? Suçlu kim? Ulan şöyle bir büyük bir film patlatsaydık güzel olacaktı. Hep kısa film yapabiliyoruz. Bundan daha para gelmez mi bana ya? Dur bakayım. Biraz ilerletelim. Para gelir gibi ya.
E düştü tabi, bu kadar. Var ya, risk alınıp bir şey filmi yapılabilir. Indie film yapılabilir. Ama çok riskli. Yani bunun da ömrü bitti bu şeyin. Filmin. Çok bir ömrü kalmadı. Yani suçlu kim 75K istiyor. Onu yaparsam hiç para kalmıyor. Şöyle ben şöyle yapabilirim. Bak bu filmi de şu ilk bu film bittikten sonra Allah'ım korkuyorum bittikten sonra Allah'ım ağlıyorum'u piyasaya sürebilirim. Bu arada film yazalım. Dramada iyiyiz. Dramada iyiyiz. Dramadan ilerleyelim. Drama koktu. Biraz uzun bir film yapalım. Vaktimiz bol zaten. O uzun uzun yazsın. Şu filmin artık distribution'ı bir bitse de orada da film yapsak. Ya risk alacağım ya. O riski almak istiyorum ben. Alacağım. Şu suçlu kime güveniyorum ben. Aa, indie niye yapamıyorum? Param da var. Allah Allah. Bunu yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Aa, adamın şeyi yetmiyor olabilir. Adamın level'ı falan yetmiyor olabilir. Tamam neyse, suçlu kimi bu kısmı böyle olsun. Bunu böyle yapalım. Ama para iyi değdi. Kesinlikle şeye gitmek değdi. Distributor'lara gitmek değdi yani. Biraz para harcadık ama drama yapıyoruz. Drama nerede geçsin biliyor musun? Gemide geçsin. Hero'muz nedir? O hero'muz Butler. Villain. Villain. Dramada villain olmaması lazım ya. Villain ne alaka yani? Gossip olsun bu da. Tamam. Bak bundan böyle güzel bir şey çıkabilir ha. Biraz hızlandıralım şurayı. Bundan net güzel bir şey çıkar. Bu ne istiyor? Al kardeşim sana bütçe. 50K nereye gitti bir anda ya? Leading. Bizim leading aktörümüz bayağı iyi gidiyor bu arada. Leading aktörden devam. Supporting'imizi ha, buna Henry'yi de biraz daha kasalım. Biraz daha kasalım. Sonra öbür supporting'i alırız. Bir sonraki filme de onu koyarız. O da biraz gelişsin, yazık günah. Bu sefer cast'i arttırdık. Crime'da set design'ı da şöyle birazcık arttırdık. Şöyle bir ayar yaptık. Efektler çok önemli değil. Suçlu kim zaten? Dümdüz film.
Para yine eksilere indi ya. Yalnız eleman ne yazdı be? Ne yazdı yani? 13-13 yazdı. Tebrik ediyorum seni. Seni tebrik ediyorum Isaac'cim. Yani adam kendini açtı ya. O filmle patlayacağız işte. İşte o film var ya, o film bizi patlatacak film olacak. Şu bir bitsin. Bunu da yine güzel bir şekilde distribute edeceğiz. Ondan sonraki filmle zaten alıp götürüyoruz. Aha. Crew alabiliyoruz. Tamam. Nereye alalım? Location, şehri alalım. Crew aldık. Bu ne? Bunlar nedir? Bunlar bir şey değil. Studio Backlot neymiş? Props alabiliyoruz. Props da alalım. Oo, güzel. Battlefield set alalım bir tane. Çok iyi. Oo! Ulan 250K'lık şeyin altına girdim ben. Ben ne yaptım? Hayda, hiç parasına da bakmadım. Büyük battık. Çok seri battık yani. Şunu acil hemen, çok acil. Ulan neyse, yap böyle yap. Yap yap yap, seri yap. Büyük patladık ya buradan. Buradan toparlayamayız gibi. Çok sıkıntı. Süre yetmeyecek bir kere. Patladık yani. Neredeyiz? Nerelere geldik? Borcun kralını aldık. Borcun kralını aldık yani. Öyle bir borç şekli yok. Ver, ver parayı ver. Para veremiyoruz. Para 5K ver. Uf, çok kötü oldu ya. Baya kötü oldu bu. Onu hiç fark etmeden yaptık. Orada patladık. Şu an film falan da yazmak istemiyorum. Zaten batmış durumdayız. Bunları kapatamıyor muyuz ya? Heh. Daha şeyin parasını ödeyeceğiz. Bankanın borçları ödeyeceğiz. Bu ne drama? Dramada efektler, proplar önemli değil. Şu filmi piyasaya sürebilir miyiz? Ondan da emin değilim. Yani sürsek de o parasını alamayız.
Kötü patladık ya. Film lokasyonu seç diyor. Mecbur herhangi bir yeri seçtik yani. Paramız yok zaten. Bir yerden para geldi. Neyden geldi acaba? Şu film ne olur bitsin artık ya. Lan 10 numarada film oldu ha. Ama işte yok, 10 numara film olsa ne olur? Şeyde patladık. Bunu eğer yine şeye gidebilirsem, şu drama koktuyla şunu yapabilirsem, yaptım. Bir dakika dur. 219K diyor ya. Bunu yapacağız. Bunu yaptık. Yaptık. Filmi direkt sattık. Movie Club'dan aldığımız skora bak. Burada iyiyiz ama şey hiç tutmadı. İyiyiz de para bayağı sıfırladık ya. Baksana artık ödeyip dur diyor. Durmadan borç alıyoruz. Neyse burada duracağım artık. Zaten batırdık şirketi. Film şirketimiz çok seri battı. Oyunu görmüş olduk. Biraz detaylı görmüş olduk ama olsun. Sardı oyun, böyle bir devam ediyordum ben de ama yeter artık, biraz arada vermek lazım. Buraya kadar gelebildiyseniz ki büyük ihtimalle gelmediniz. Videoyu beğenirseniz kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Benden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.